Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle LOL bebek açacağız. Açmaya o zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle açıyorum hemen. Buradan açamadım, pardon. Çıkmıyor. Arkadaşlar şu anda açıyoruz. Açılıyor. Arkadaşlar. Açıyormuş birazcık. Açılmıyor. Açamıyorum. Açıyorum. Anneciğim gelip yardım edebilir misin bana? Açamadım da.
Merhaba arkadaşlar.
Üstüne toz gelmiş mi? Üstüne gelmemiş. Birazcık paketine yapışmış.
Bir yandan konuş.
Açacağım şimdi arkadaşlar. Açıl. Açtım. Bakalım ne çıktı. Evet. Şu çıktı. Şöyle. Şimdi bunu açalım. Giydirmeye başlayalım. Arkadaşlar. Şeyler çıktı. Kartlar. Şöyle bir şeyler var. Şunu arkadaşlar, elbisesi üstü böyle. Bu kızımızın adı neymiş bakalım. Nerede? Bakalım neredeymiş. Burada. Nasıl yani olur bu? Burada bizim LOL bebeğimiz yok arkadaşlar. Bizimki yok. Bu nasıl olur anlayamıyorum. Şu anda anlayamadım. Var. Bunlar açılıyor. Şurada bir şeyler var. Arkadaşlar bir yanlışlık var sanırım. Yani bizde şöyle bir şey yok. Anlayamıyorum. Böyle bir şey olabil olabilir yok değil mi arkadaşlar? Yani delime yoktur yani. Böyle bir şey olma imkanı yok. Değil mi arkadaşlar?
Neyse. Bir şey olmaz. Arkadaşlar. Neymiş öğrenemeyeceğiz. Açılıyor mu acaba? Ama birazcık şaşırdım. Ama olsun. Bozmayalım. Tacı var şöyle çok güzel. Bakın. Şöyle tacını takalım. Böyle. Tacı var. Ayakkabıları var. Şöyle ilk önce ayakkabılarını giydirelim. Turuncu ayakkabısı. Şöyle turuncu turuncu ayakkabılar giydirdim arkadaşlar. Bunun gözlüğü de var. Gözlüğünü hemen takalım. Gözlüğü de takıldı. Bir dakika takıyorum hemen. Gözlüğünü de takıyoruz. Şöyle gözlüğü gözünde durdu. Şöyle. Matarası. Kapağı açılıyorsa içine su koyabiliriz. Ama bakıyorum. Arkadaşlar. Yok, açılmıyormuş. Şöyle tarağı var. Tarım. Şöyle. Çantası var şöyle. Çantası var şöyle. Gözlüğü var. Bu neymiş? He, anladım. Şöyle şunu takacağım. Bir dakika. Bunu şöyle yanlarına takılması lazım. Bunun delemez. Böyle olması gerekiyor. Bir dakika bakayım. Hı, anladım. Şöyle birleştireceğiz.
Böyle taşıyabileceğiniz bir çanta açıyor. Böyle açabiliyorsunuz. Çok güzel. Çok sevdim. Mataramız da var. Şöyle göstereyim. Şöyle çantası. Çantasının kolunu tutturamadım bu arada ben. Şöyle bir dakika, ayakkabısı çıktı. Şöyle turuncu ayakkabıları. Çantası kolunda. Kolunda çantası var. Diğer elinde de hemen bence en son çantamızı takalım arkadaşlar. Bir diğer elinde de sulu var. İse sulu var. Şöyle. Bir diğer elinde ise sulu olacak. Şöyle takacağız. Takıp ben takamadım arkadaşlar. Şöyle. Tamam, olsun, sıkıntı değil. Sulu elinde olacak. Çantası da kolunda olacak. Tacı şöyle duracak. Şöyle. Şöyle düşüyor. Düşelim. Şöyle duracak. Böyle. Sonra şöyle sulu içebileceği bir şey. Gayet de. Böyle sıkıyorsunuz. Sanırım açılıyor bunun arkadaşlar. Bilmem bunun açma şeyi vardır yani. Çünkü delikli arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama delikli. Gördüğünüz gibi. Şöyle delikli. Delikten de dolduruyor. Ben bir kontrol edeceğim. Hı. Evet, çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle. Çıkıyormuş.
Çıkıyor. Çıkıyor. Tam çıkmıyor. Tam çıktığında ise şöyle geri takılabiliyor. Böyle açılıyor. Kapanıyor. Ben bunu biraz suyla dolduracağım. Ayşem bana su getirir misin?
Efendim?
Bana su getirir misin? İçine su dolduracağız. Açılıp kapanabiliyor.
Olur mu?
Şöyle içine koyacağız arkadaşlar.
O zaman şey yap.
Nasıl yapayım anneciğim?
Bardağın içine doldur. Çünkü yere dökülür. Kartların ıslanmasın.
Ona kartını bunlar.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar. Taktık. İçirelim bakalım içecek mi? Şöyle yatıralım. İnşallah içebilir. İçebiliyor mu anneciğim? Sen de.
Evet, ağzında deliği var.
Ama ben neden?
Ama deliğini biraz küçük yapmışlar. Biberon girmiyor içine. Evet. Hı.
Girdi.
Gösterebilirsin arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Girdi böyle.
Aksesuarlarını takıp gösterdin mi?
Durmuyorlar ki anneciğim.
Hı hı.
Şöyle tacı.
Çantası da eline tak.
Şöyle. Suluğunu eline takıyoruz. Suluğu da elinde böyle duracak ama durmuyor. Girmiyor. Hani şimdi takabilirsen. Sen tak.
Hı.
Ben şöyle taçlarını falan yeniden düzelteyim. Suluğunu takmaya çalışırken hepsi düştü. Şöyle arkadaşlar duracak. Gözlerini de takacağız. Bu öğretmen gibi duruyor değil mi anneciğim?
Evet canım.
Şöyle çantası kolunda.
Hı, bu da büyük bir çanta gibi olmuş.
Evet, onu koymak için.
Evet.
Ama anneciğim ben bir şeyi anlamadım. Burada büyüteç olması lazım. Ve ayrıca kızımızın ismi yok. Kızımız yok burada. Arkası şöyle. Burada kızımız yok.
Hı hı.
Ben bunu anlayamadım.
Hı.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.